Merhaba arkadaşlar. Bugün Ford oyunu Focus Drift Park Simulator oynuyoruz. Videoya başlıyoruz. Bakın şu arabalar var gördüğünüz gibi. Focus Drift Park modu var. İlk önce park modundan başlayalım. Sonra GTA San Andreas şehrini gezelim. Bakın GTA San'ın şeyi. Şöyle bir drift de yaparız süsleme olarak. Bana en iyi araba oyununu önerin kardeşlerim benim. Ya en iyi araba oyunu hangisi acaba? Valla saniyeli. Sikerim aceleni. Ben saniyesiz oynayacağım. Bakın. Gördünüz mü? Ustaca park ediyorum ama sırf saniye koymuşlar diye bakın ben biri şey yapıyor ya, benim onların inadına tersini yapasım geliyor. Biri acele et acele et yapınca. Doğru değil mi arkadaşlar? Sinir bir şey. Sikmi. Drift yapıyoruz. Ford sürüyoruz gördüğünüz gibi. Ustaca geçtim onları ama bak ani sağ sol yapılmıyor gördüğünüz gibi. Tamponun anasını siktik amına koyayım. Ha, tamam, bir şey yokmuş. Bir şey yokmuş. Tamam. Kornaya buradan da basılıyor. Bakın buradan çıkalım. Hadi. Çıkılmıyor, çıkılmıyor. Bakın buradan da çıkılma gibi bir şey oluyor. Neyse gezelim biraz. Bakalım buradan nereye çıkmış olacağız. Orada GTA mı oynasak arkadaşlar, bu kadar bu tür oyunlar oynuyoruz ama GTA'da da araba sürüşü zor yapmışlar. Direksiyon yok. Hızlı ve öfkeli gibi ha sürüyoruz. Hop buradan dön. Araba ustası Mehmet Ali. Mehmet Ali değil, Mali daha doğrusu Mali. Benim adım Mali. Mal değil ha, yanlış anlamayın yarak gibi. Mali. Mali yani Mehmet Ali'nin kısaltılışı arkadaşlar.
Bu arada like atarsanız sevinirim. Like atın arkadaşlar, like. Her videomu atın, tam izleyin. Belki seversiniz. Granny videosu çektim bundan önce. Granny 3 videosu, kapıdan kaçış. Ya kapıdan kaçış değil, kapıdan kaçtım daha doğrusu. Oo ama fren tutmuyor, freni bayağı kötü. Yorumlara yazın. Bu oyunu oynadıysanız frenini beğendiniz mi? Bakın. Ha, frene bastım. Bakın gördünüz mü? Geç durdu. Araba çıksa çarpardı. Freni biraz şey. Ama korkmayın. Karşınızda usta sürücü var. Hiç neyse, videoyu like atmayı unutmayın. Granny videoları gelecektir. Granny, evet Granny.